İlk başta herkesin Breaking Bad'in yan dizisi gözüyle baktığı Better Call Saul, ilerledikçe daha da güzelleşti ve bittiğinde herkes onu ayrı bir dizi olarak kabul ediyordu. altmış üç bölümden oluşan efsane dizinin finalinin üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti. Bu yüzden de diziyi özleyip tekrar hatırlamak isteyenler için yeni bir video hazırlamanın şart olduğunu düşündüm. Normalde dizinin ilk bittiği haftalarda aklımda olan bu video fikrini o zaman iptal etmiştim ve bu videonun bir yıl gecikmesine sebep oldu. Ama geç olsun, güç olmasın. Videoya başlamadan önce bu videonun diziyle ilgili bolca spoiler içereceğini ve videoyu zaten izlemiş olanlar ve izlemeyi düşünmeyenler için yaptığımı belirteyim. Böylece insanların bana küfretme olasılığı azalsın. Bu önemli uyarıyı da yaptığıma göre önümüzde hiçbir engel yok. Karşınızda en iyi on Better Call Saul bölümü. on numara, altıncı sezon dokuzuncu bölüm. Dizide birçok şeyin değiştiği ve herkesin hikayesinin Breaking Bad dizisi finaline daha da yaklaştığı bu bölüm listenin son sırasında. Bölümü hatırlamak isteyenler için Kim ve Saul'un yaşanan olaylar sonucunda ayrılmaya karar verdiği ve ardından bir zaman atlamasının gerçekleştiği bölümdeyiz. Bu bölüm için bir nevi Jimmy'nin tam anlamıyla öldüğü ve Saul Goodman'ın doğduğu bölüm diyebiliriz.
I love you.
I love you too. But so what?
No, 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 Kim.
dokuz numara, dördüncü sezon onuncu bölüm. Bir önceki bölüm için Jimmy'nin öldüğü ve Saul'un doğduğu bölüm desek de ana karakterimiz Jimmy'nin Saul Goodman ismini ilk aldığı bölüm bu bölüm. Dizi için bir dönüm noktası olan bu bölümde atlattığı birçok olay sonucunda davayı kazanarak avukatlığa geri dönme hakkı elde ediyor ve geri dönerken bu işe farklı bir isimle başlıyor.
It's all good, man.
sekiz numara, altıncı sezon on ikinci bölüm. Bu bölüm, karakterlerin Breaking Bad sonrası hayatıyla ilgili birçok şeyi bizlere gösteriyor. Saul'un yeni ismiyle Jean'in yaşadıklarını, Kim'in Saul ile ayrıldıktan sonraki yaşamını bu bölümde görüyoruz. Kim'in Howard'ın ölümüyle ilgili içini dökmesini ve ardından girdiği depresyonu da bu bölüm gösteriyor. yedi numara, beşinci sezon dokuzuncu bölüm. Son dakikalarında gerginlikten zar zor izlediğimi hatırladığım bu harika bölüm, çölde yaşanan bir sürü olayın ardından Saul'un geri dönmesiyle başlıyor. Bölümün sonlarında ise Lalo'nun Saul ve Kim'in evine gittiğini, Kim'in çölde yaşananları öğrendiğini ve Mike'ın Lalo'yu öldürüp Saul ve Kim'i kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Bu harika bölümün ardından bir bölüm geriye gidiyoruz. altı numara, beşinci sezon sekizinci bölüm. Bir gün mükemmel bir dizi bölümünün nasıl yapılacağını merak ederseniz, açıp bu bölümü izleyebilirsiniz. Lalo'nun kefaret parasını almak için çölde bir yolculuğa çıkan Saul'un birkaç saatte başından geçenleri izliyoruz. Hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok, harika bir bölüm.
beş numara üçüncü sezon beşinci bölüm. Dizinin son sezonları yayınlanmamışken favori bölümüm olan bu bölüm, Jimmy'nin kardeşi Chuck'a karşı çıktığı duruşmayı gösteriyor. Breaking Bad'in sevilen karakterlerinden Huell'ı ilk kez gördüğümüz bu bölümde ana karakterimiz kardeşini duruşma salonunda alt ediyor. dört numara altıncı sezon üçüncü bölüm. Daha çok Nacho karakterine odaklanan bu bölüm Nacho'nun Salamanca üyelerinden kaçmasıyla başlayıp kendisini öldürmesiyle sona eriyor. Kimileri için bir kahraman, kimileri için Salamanca ailesindeki hain, kimileri içinse daha masum bir karakter olan Nacho'nun hikayesi de bu şekilde sona eriyor.
You think of me, you twisted fuck.
üç numara altıncı sezon sekizinci bölüm. İlk üçe girdik ve yine büyük bir ölümün olduğu bölümle devam ediyoruz. Bu bölümün en harika özelliği, insanların Gus'ın ölmeyeceğini bildiği halde Gus ve Lalo arasındaki mücadeleyi gergin şekilde izlemesi. Lalo Salamanca'nın öldürüldüğü ve Howard'ın cesediyle birlikte laboratuvarın içine gömüldüğü bölüm, kesinlikle dizinin en gergin ve en iyi bölümlerinden birisi. İkinci sırada yer alan bölüme geçiyoruz. Yani final bölümüne. iki numara altıncı sezon on üçüncü bölüm. Mükemmel dizinin mükemmel finali ve belki de Breaking Bad evreninin tamamen sonu. Saul, bu bölümde polisler tarafından yakalanıyor, davada kimin suçunu kabul ederse cezasının çok kısalacağını bildiği halde, onun hayatını mahvetmek istemediği için bütün suçu üstüne alıp hapse giriyor ve efsane dizi sona eriyor. Bizi burada sona erse de listemizde son bir bölüm daha var, fakat ona geçmeden kanala abone olursanız sevinirim. Sırada Breaking Bad'in en iyi on bölümü ve Black Mirror'ın en iyi on bölümü videoları var. bir numara altıncı sezon yedinci bölüm. Son sahnesiyle herkesin yerinden sıçramasına neden olan ve dizinin sezon arasına gittiği harika bölüm listenin zirvesinde. Eğer herkesin yerinden sıçradığına kanıt istiyorsanız bu videoyu gösterebilirim.
No need to.
Howard'ı tahtından etmek isteyen Saul ve Kim'in bunu başardığı ama günün sonunda Howard'ın yanlış zamanda yanlış yerde bulunduğu için öldüğü bu bölümle videonun da sonuna geliyoruz.
No need to.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.